Çarşaflı iki tane karakter var. Allah sizi var ya, bak Allah sizi beter etsin ya. Siz ne kadar utanmaz, ne kadar arlanmaz, ne kadar terbiye yoksunu kadınlarsınız. İki tanesini gördüm. Çarşafla o makyaj, o seksapel hareketler, güya komik olacaklar diye yapmadığınız rezillik yok. Onu bırak, bir de küfürlü konuşmalar, küfürlü el hareketleri. İndirin çarşafınızı. Özellikle yapıyorlar. Çünkü baş açık yapsalar, baş açık onlardan çok var. Bak özellikle söylüyorum. Eğer çarşafla bunu yaparsa daha çok dikkat çekecek. Ay, küfür eden de olacak, takdir eden de olacak, anladın mı? Sonra çıkıyorlar, ben özgürüm, ben özgürüm, ben özgürüm. Senin özgürlüğün <laughs> hadsizliğinin ortadan kaldırmıyor. Sen hadsizsin. Sen terbiye yoksunusun. Sen İslam dininin tesettürünü pis nefsine uyduracak kadar kendini kaybetmişsin. Laf söyledik mi kızıyorlar. Bunu kim yapıyorsa Allah sizi ıslah etsin. Bak çok ciddiyim. Çarşafla küfür, seksapal hareketler. Bırak sen açık bir kadının bile yapmaması gereken şeyleri yapıp ne yapıyorsunuz? Menfaat kasıyorsunuz.